Özkan hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim abim, sağ olasın. Seni sormalı inşallah.
Eyvallah. Mirolar çekilişte sana çıktı. Hayırlı olsun.
Allah yüzümüze güldü abi bu sefer.
Nasıl oldu kral? Yani nasıl denk geldi? Çekilişe nasıl katıldın?
Abi şans eseri videoları izliyorduk. Senin videolarını da gördük. Katılalım mı dedik diye düşündük şöyle bir katıldık. Şansımız yaver gitti bu sefer.
Normalde kanalı çok takip eden birisi miydin?
Yok hani öyle çok güvercin videosu çok izliyorduk ama senin kanalı daha yeni yeni keşfediyorduk hani.
Anladım.
Şans bize güldü. Yapacak bir şey yok yani.
Anladım. Sen nerede oturuyorsun?
İstanbul Sancaktepe.
İstanbul Sancaktepe'de.
Aynen.
Sarıgazi.
Aynen Sarıgazi diye geçiyor.
Sarıgazi. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ben senin telefon numarası yazdığını görmedim. Bunları tekrar çekilişe attım. Sen ondan sonra aradın. O ara nasıl oldu? Baktın kuşlar tekrar çekilişte.
Abi sana şöyle diyeyim, kalp krizi geçiriyordum neredeyse.
<laughs>
Çünkü kümeste yani böyle güzel kuşlar yok fazla. Kümesimize böyle hayırlı uğurlu bir kuş geldi. Allah yüzümüzü güldürecek inşallah.
İnşallah kardeşim, zaten benim huyumdur. Çekilişe attığım ilk videoda da zaten dikkat edersem ağzımdan çıkmıştır. Bunlar benden çıktı. Doğru mu?
Aynen öyle abi.
Çıktı. Tüyü kadar hayrını gör.
İnşallah abi.
Bunları Texas'tan Zekai kardeşimizin kanalına atmıştık bu kuşları. Sen ne zannettin Texas'ı? Bir de o konuyu,
Abi Texas'ı ben bu yani Türkiye'de bir mahalle zannetmiştim ama hani Zekai abi gerçekten de Texas'ta oturuyormuş. Ondan da Allah razı olsun.
değil mi yani? Şimdi o da önemli.
Tabii.
Adam parasını gönderiyor.
Yani ondan da Allah razı olsun yani kuşları onun sayılır yani neredeyse.
Aynen. Tabii. Tabii. Aynen. Çünkü bu o yakıyor.
Ona da selamlar buradan.
Eyvallah.
Türkiye'den.
Sen ilk gördüğünde dedin ki burası herhalde Türkiye'de bir mahalle, belalı bir mahalle.
Aynen öyle. Texas diyorlar diye düşündüm. Ama değilmiş.
Anladım. Tabii bu kuşları sizlere, bizlere Zekayı yakıştırdı. Onun kanalının ismini de şifayen buradan söyleyelim. Belki arkadaşlarımız girerler, bakarlar, merak ederler. Texas Türk Oyun Kuşları diye kanalı var. Texas'ta yaşıyor Zekai, Trabzonlu. Orada çılgın bir Trabzonlu tek başına güvercin besliyor. Ona da destek olalım ya. Ne olacak değil mi?
Yani abi beğeni yapmayı unutmasın kimse yani.
Aynen.
Kimse beğenmiyor. 3000 yorum var, 1500 tane beğeni var yani. Ayıptır yani.
Aynen aynen.
Emek var bu işte.
Kardeşim az çok kuştan anlıyorsun. Allah için söyle, şunlarda bir eksik var mı?
Bir eksik yok abi. 10 numara kuşlar bence.
Sağlıklarında cin gibiler değil mi?
Hiçbir eksik yok abi. Aynen öyle.
Aynen aynen. Allah aynen aynen.
Burada bile durmuyorlar baksanıza.
Ya bunlar kostüm kuşu olduğu için hani çok dışarı çıkartılan kuşlar değil bunlar. Yani kümeslerinden hiç dışarı çıkmamışlar. Ele gelmeyi seven kuşlar değil.
Bu kuşlar ondan ötürü böyle tabii stres panik yapıyorlar. Şşt, durun be ya, 5 dakika bir görsel verin be kardeşim ya. Kardeşim kanala, Birol Karalı kanalına Özkan destek olun lütfen ya. Herkes abone yapın.
Vallahi abi şu anda benden 15 kişi abone oldu bile.
Allah Allah.
Aynen öyle. Yani tüm Sarıgazi halkını abone etmeye çalışacağız artık.
Allah bin kere razı olsun. Aynen aynen.
Bütün kuş severleri abone etmeye çalışacağız.
Aynen.
Mezatta da adını duyuracağız inşallah.
İnşallah inşallah. Ben daha önce Sarıgazi'ye geldim ama o zamanlar orada terör vardı.
O çok eski dönemlerde onlar.
Yani çok çok da eski değil be.
Ha yok. 5-6 senelik mevzu yani. 5 sene en fazla.
Değil mi?
Aynen en fazla 5 sene.
Aynen. O zaman geldiğimde korktuydum ben Sarıgazi'de. Adamın tekine abi selamun aleyküm Ziraat Bankası nerede dedim. O da dedi ki merhaba dedi. Aşağıda dedi. Aleyküm selam demedi. Oralar biraz sakat.
İşte buralar öyle abi. Maalesef öyle yani.
Evet.
Ama iyi insanlar.
<laughs> Sakat ama iyi insan.
Aa, iyi insanlar abi. Allah'ları var yani.
Ya ben iyiliğini kötülüğünü bilmem. O zaman her yerde sloganlar vardı işte bu aşırı ileri sol örgütlerin.
He. Aynen abi.
Ben o dönem korktuydum yani açıkçası. Ben yaşadıklarımı söylüyorum.
Ya içini bilmeyen insan öyle düşünüyor.
Orada aynen tabii dışarıdan geldim. Ha, yok, ben halkı kötüdür demiyorum canım.
Yok.
Ha, o anlamda değil. Ama o dönem şeydi, biraz karışıklık vardı orada Özkan.
Çok karışık abi.
Çok karışıktı. Sen de demene göre şimdi çok daha duruldu diyorsun.
Aynen abi. Çok daha temiz oldu yani.
Herkes işinde gücünde.
Aynen öyle. Herkes ekmeğinde abi.
Öyle öyle.
Ekmeğinin kavgasını yapıyor.
Ya zaten kavga o zaman başlıyor. Ekmekte sıkıntı çıktığı zaman şimdi kimse zevkini hırsızlık yapmaz değil mi Özkan?
Yapmaz abi ekmek yani. O da ekmek yani.
Ha. Yok yani durumu varsa adamın niye yapsın ki değil mi yani arsızlık, hırsızlık, şeytanlık niye yapsın?
Durumu varsa zaten yapmaz. Yani. Aynen öyle.
Kardeşim tekrar geldiğin için çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Var mı camiaya seslenmek istediğim bir şey?
Vallahi herkes abone olsun. Beğeni yapın. Adam burada emek veriyor yani sonuçta. Adamın hakkını verin yani.
Aynen. Sezar'ın hakkı Sezar'a diyorsun.
Aynen öyle abi.
<laughs>